Arkadaşlar hepinize saygılar, sevgiler. spordb King bahisçi Erhan Şahin ben. Ee, uzun zamandır bahis e, sektöründe bir takım e, işler yapıyoruz, çalışıyoruz. Editör olarak e, birçok sitede e, görev yaptım. E, bunun akabinde de ben ve dostlarımla beraber işte spordb sitesini kurduk. E, çalışmalarımıza oradan da devam ediyoruz. E, sizde bu ilk videom. E, size bahisin e, hiçbir yerde bulamayacağınız, e, hiçbir şekilde e, anlayam yani bir, bir şekilde hiç kimsenin veremeyeceği e, maçları canlı olarak, özellikle canlı olarak bunları vereceğim size. E, tutturma oranımız yüzde yetmiş beş seksen beş arasıdır. E, bundan kesin ve e, emin olabilirsiniz. E, bu şekilde devam edeceğiz. Bu dediğim gibi ilk bir toplu e, şeyimiz, tanışma e, videomuz oldu. Bundan sonrası için sık sık videolar çekip sizi bilgilendireceğim. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.